Dükkanına gelen yaralı kedi kuyumcuyu öyle bir etkiledi ki önce tedavi ettirip sahiplendi, sonra da kedi için görkemli bir yuva inşa etti. İşte Pişo'nun yuvası.
Bu görkemli yuvayı kapısından giren yaralı kedi için yaptırdı. Hatta sokaktaki diğer kedileri de düşündü. Hem duygulandırdı, hem tebessüm ettirdi, hem de örnek oldu. Mehmet Yüksel, Diyarbakır Kayapınar'da kuyumculuk yapıyor. Yaklaşık iki ay önce kapısından içeri davetsiz bu misafir girdi. Araç çarpması sonucu ayağından yaralanmıştı. Yardıma ihtiyacı vardı, doğru kapıyı çaldı.
Bir baktım mağazaya girdi. Demek ki araba çarpmış yaralı bir şekilde.
Mehmet Yüksel kedinin durumuna kayıtsız kalamadı. Önce tedavi ettirdi. Sonra da çok sevdiği kediyi sahiplendi, bir de Peşo ismini verdi.
Mehmet Yüksel kapısına gelen yaralı kediyi önce tedavi ettirdi, ardından da duygularına hakim olamadı. Onun için çok güzel bir ev yaptırdı. İşte bu dubleks ev Peşo için.
Yüksel, Peşo ile öyle bir bağ kurdu ki Triplex bu yuvayı da onun için yaptırdı. Hem de hiçbir masraftan kaçınmadı.
O da bizim bir parçamız oldu. Ben de dedim ki örnek teşkil etsin. Pişomuza böyle üç katlı bir dubleks yapalım. Mobilyacıyı çağırdık. Geldi e, ve dedim ki hiç masraf önemli değil. Sen bu pişomuza layık olacak bir dubleks ev yapacaksın.
Hatta bu yuvayı yaptırırken Pişo'nun sokaktaki arkadaşlarını bile düşündü.
Hatta arkadaşları da beraber kalsınlar. Gece üşüyorlar. Hepsi burada kalsınlar.
Yaptığıyla büyük bir örnek olan Yüksel, herkese hayvanlara sahip çıkmaları için çağrıda bulundu.
Biz merhamet edeceğiz ki Rabbim de bize merhamet etsin. Biz düşünceyle bakıyoruz.